Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Bu tür videoların devamı ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olun.
Kışla Köyü, yani eski adıyla Sapaköy ve Mahmatlı Yolu köyü yolunun tam yol ayrımında Dostlar Çeşmesi var. Biz de bu Dostlar Çeşmesi'ni size göstermek istedik. Allah rızası için Dostlar Pınarı ebediyete kadar duran su diye not düşülmüş buraya. İnşallah da ebediyete kadar kalır ve akıcı olur. Dostluk da böyle daim olur. Bu görmüş olduğumuz yolda Mahmatlı, Arıcı, Çiçekli, Şingiller olarak devam ediyor. Ve şu yol daha önceden de gitmiştik. Kışla Köyü yani Sapaköy'e gidiyor. Şu anda Mahmatlı Köyü girişine yakın bir yerdeyiz. Burası da Mahmatlı Köyü'nün mezarlığı olarak geçiyor. Yaz ayının biraz kurak geçmesi nedeniyle biraz sularımız da az akıyor maalesef. Gördüğünüz gibi su çok az akıyor. Kazım Çavuş ve oğlu Ali Baz Güler Yüz yaptırmış burayı. Mezarlığımızda böyle ufak bir mezarlık burada var. Bir parça gene yolun karşısında var. Bu şekilde. Sanırım bunlar aile mezarlığı olarak geçiyor. Sungurlu istikametinden gelen yol bu olurken direkt devam ettiğimiz zaman Mahmatlı Köyü'ne ulaşıyorsunuz. Yaklaşık 1 kilometre olarak belirtilmiş burada. Hemen şu tepenin arkası Mahmatlı Köyü. Ve burada mezarlıklar parça parça. Bu da diğer bir mezarlık. Ve gene Mahmatlı'ya dönmeyip sağ taraftan devam ederseniz Arıcı ve Çiçekli Köyü'ne 5 kilometre ve 7 kilometre bir yolumuz var. Evet arkadaşlar, Mahmatlı Köyü'ndeyiz. Bu köy meydanında bulunan çeşme. Zaten drone görüntüsüyle sizlere aktaracağım. Şurası da köy konağı. Sanırım eskiden okul olarak burası kullanılıyordu. Biliyorsunuz bütün köylerde okul sistemi taşımalı sistem olunca buralarda köy konağı oldu. Burada bir eğlenceler ve düğünler için ufak bir sahne yapılmış ve şurada da oyun parkı mevcut çocuklar için. Güzel, sakin bir köy. Şurası camisi.
Bu şirin köyümüz Sungurlu'ya 10 kilometre mesafede ve Mahmatlı'dan selam olsun herkese.
Bugün ayın ışığı, elinde bal kaşığı, hele nereden geliyorum da mahlenin yakışı. Hele nereden geliyorum da mahlenin yakışı. Vay neredesin, neredesin? Kaldır camın perdesi. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin. Kara kaşına kurban, çatık kaşına kurban, yalnız sana değil de arkadaşına kurban. Yalansa değil de arkadaşına kurban.
Vay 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 vay. Edasına yandım. Sana hasta diyorlar da nasıl oldum sevgilim? Sana hasta diyorlar da nasıl oldum sevgilim?